Merhaba arkadaşlar. TV'de söylenen haberlere göre PKK-YPG 6 kamyon kimyasal silahı sınırımızdan sokmaya çalışıyormuş ve Kamışlı civarında da kimyasal saldırı düzenleyip bunları Türkler yaptı diyeceklermiş. Şu an Türk Silahlı Kuvvetleri 6 kamyon saptamış ve izlemeye almış durumda. ABD'ye de bilgiler verilmiş durumda. ABD'nin bu kamyonlara müdahale etmesi isteniyor. Bizim de müdahale planımız hazırmış. PKK'nın YPG'nin böyle bir hainlik yapacağı bence belliydi. Ve TSK da zaten böyle eylemlere karşı önlemlerini hazırlamıştı. İnşallah en kısa zamanda bu 6 kamyonun müdahaleyle durdurulduğunu öğreneceğiz. TSK'mız çok güçlü. Fakat ABD, YPG ile PKK ile gizli gizli konuşup gizli başka oyunlar inşallah çevirmeye kalkmasın. Ama ben inanıyorum ki TSK'mız onların bütün planlarını bozacaktır.